Geçtiğimiz yıl, İzmir il genelinde toplam dokuz bin dokuz yüz kırk iki adet ölümlü ve yaralamalı trafik kazası meydana gelirken, bu kazaların altmış yedi tanesi ölümlü, dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş tanesi de yaralamalı olarak kayıtlara geçti. Yaralanmalı trafik kazalarının yüzde kırk beşinin motosikletlerin, yüzde yirmisinin ise yayaların karıştığı kazalar olduğunun altını çizen İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Trafikten Sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Şamil Özsagulu, kazaların önüne geçebilmek amacıyla il genelinde sıkı denetim gerçekleştirildiğinin altını çizdi.
iki bin yirmi bir yılı içerisinde e, il merkezinde e, dokuz bin dokuz yüz kırk iki e, adet yaralamalı ve ölümlü trafik kazamız e, meydana gelmiştir. Bu e, kazalarımızın e, azaltılması anlamında iki bin yirmi bir yılında yaklaşık il genelinde e, iki buçuk milyon araç ve sürücüsü e, trafik birimlerimizce e, incelenmiştir, e, denetlenmiştir. E, bu denetlemeler neticesinde e, kazalarımızın azaltılmasına iki bin yirmi iki yılı içerisinde de e, gayret ediyoruz. E, bu bağlamda e, trafik birimlerimizce oluşturmuş olduğumuz kaza analizi ekiplerimiz marifetiyle kaza olan noktalarda e, kaza oluş şekillerine göre e, denetim pla-, planları oluşturuyoruz. E, yani vatandaşlarımızdan e, şunu bilmesini istiyoruz. Yani bizim oluşturmuş olduğumuz her denetim faaliyeti e, yapılan e, inceleme neticesinde oluşturulan faaliyetlerdir. Burada tek amacımız bizim vatandaşlarımızın kural ihlalleri e, konusunda dikkat çekmek ve e, yaralamalı, ölümlü ve maddi hasarlı trafik kazalarımızı en aza indirgemek için gayret ediyoruz. Meydana gelen kazalarımızın yüzde kırk beşi e, motosiklet cinsi araçlarımızın oluşturmuş olduğu kazalar, özellikle yaralamalı kazalarımızın. E, bu, bu bağlamda e, yaralamalı kazalarımızı azaltmak için motosiklet sürücülerinin e, özellikle şerit izleme ve kask kullanımıyla alakalı ciddi denetim faaliyetlerimiz devam ediyordur. Bu e, sayının aza indirgenmesi için elimizden geleni yapıyoruz. E, bunun dışında e, yaklaşık yüzde yirmi e, oranında yaralamalı kazalarımızın yüzde yirmi oranını e, yayalarımızın e, karıştığını görüyoruz. E, yayalarımız da ekseriyette e, yaya geçitlerini kullanmaması neticesinde e, oluşan kazalar olduğunu gözlemliyoruz. E, bu, bunun için e, yaya denetimlerimizle ağırlıklı olarak devam ediyoruz. Aynı zamanda e, yayalarımızın haklarını e, koruma anlamında yaya geçitlerimizin araç sürücüleri tarafından ihlal edilmemesi için elimizden geleni gayreti arkadaşlarımızla yapıyoruz.